Sayın seyirciler, koronavirüs nedeniyle pek gündemde olmasa da deprem tehlikesiyle yaşamaya devam ediyoruz. Depremde hasarı en aza indiren yöntemlerden biri de deprem izolatörleri. Peki dünyanın kullandığı bu sistem nedir ve depremde hasarı nasıl engelliyor? İşte yanıt.
Koronavirüs nedeniyle deprem tehlikesini unuttuk. Ancak deprem riski hep yanı başımızda. Türkiye dünyadaki en yoğun fay hatlarının olduğu bölgeler arasında. Depreme karşı binaların güçlendirilmesi için kentsel dönüşüm devam ediyor. Dünyada depreme karşı kullanılan en etkili yöntemlerden biri de deprem izolatörleri.
Depremi en az hasarla atlatmak mümkün. Bunun için binalarda deprem izolatör sistemi kullanılabilir. İzolatör sarsıntıyı en aza indiriyor, hasarı engelliyor.
Sık sık şiddetli depremin yaşandığı Japonya'da geliştirilen sistem, Türkiye'de hastaneler ve köprüler başta olmak üzere on beş yıldır uygulanıyor. Ancak yeni yapılacak konutlarda da izolatör kullanılacak. Projede yer alan İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Fatih Sütçü, izolatör sisteminin detaylarını anlattı.
Deprem izolatörlü bina yere basmamaktadır. Zeminle bina arasında bizim izolatör dediğimiz cihazlar vardır. Bu izolatörler yatayda oldukça yumuşak elemanlardır. Dolayısıyla yer sarsıldığı zaman bu sarsıntı binaya girmez. Böylelikle bina depremi tamamen hasarsız bir şekilde atlatır. Bırakın binanın hasar almasını, içerideki eşyalar devrilmezler. Mimari unsurlar da depremi sorunsuz bir şekilde atlatabilirler. Depremin şiddetine bağlı olarak depremi hissetmeme ya da uykunuzdan uyanmama ihtimaliniz bile vardır.
Sismik izolatörlerle birlikte binalar tamamen depreme dayanıklı hale geliyor. Türkiye'nin deprem izolatörlü ilk konut projesi Başakşehir'de inşa edilecek.
Ülkemizde deprem yalıtımlı bazı bina örnekleri var. Bunların çoğunluğu hastaneler. iki bin on iki iki bin on üç senesinden itibaren Sağlık Bakanlığımızın girişimiyle devlet hastanelerinde bu teknoloji zaten zorunlu hale getirilmişti. Fakat içinde bulunduğumuz, burada görmüş olduğumuz proje bu boyuttaki bir konut projesi olarak Türkiye'de bir ilk olacak ve bundan sonra da artmasını bekliyoruz.
Büyük sarsıntılara karşı deprem izolatörünü test ettik.
Sistem sayesinde depremin şiddetinin yalnızca dörtte biri hissediliyor. Şiddet azaldığı için masaların üzerinde bulunan eşyalar bile yere düşmüyor.
İzolatörler sayesinde deprem sonrası elektrik, su, doğalgaz tesisatı gibi sistemlerde zarar görmüyor.
Saat başında devam ediyoruz.